Herkese merhaba. Bugünkü videonun konusu Amerikan rüyası mı ya da Amerikan kabusu mu? Ee, elimde yine bir özet liste var. Bu listeye sadık kalmaya çalışacağım. Aksi takdirde video çok uzuyor. Ee, rüya mı, kabus mu? E, tabii ki bu sizin vereceğiniz kararlara bağlı. Ee, en başından itibaren doğru kararları vermeniz gerekiyor. Ee, aksi takdirde bu sizin için bir kabusa dönüşebilir. E, doğru kararlar alabilmek için e, Amerika ile ilgili yeterli bilgi sahibi olmanız gerekiyor. E, Amerika ile ilgili yeterli bilgi sahibi olmak için de burada yaşamak gerekiyor. Turist olarak kısa süreli gidiş gelişlerle e, Amerika'da iş yapmak, yatırım yapmak, burada e, devamlı olarak yaşamakla ilgili yeterli bilgiye sahip olamıyorsunuz. E, durum böyle olunca da birçok insan e, Amerika ile ilgili bilgi edinmek için YouTube videolarına başvuruyor. E, ve çok faydalı YouTube videoları var. Gerçekten doğruları, gerçekleri olabildiğince bütün saflığıyla aktarmaya çalışan e, videolar var. Ama en az bunlar kadar e, gerçeklerin e, makyajlandığı, doğruların üstünün örtüldüğü videolar da var. Unutmayın ki e, bazı e, videolar e, kar amacıyla, ticari bir amaçla çekiliyor. Müşteri edinmek için çekiliyor. Ve e, bu videoları çekenlerin e, bir aracı YouTube videoları ve ellerindeki tek araç. E, bu videolarla müşteri edinmek istedikleri için olabildiğince e, Amerika ile ilgili, Amerika'da yaşamakla ilgili e, olumlu yönler ön plana çıkarılıyor. E, gerçekler bir şekilde makyajlanıyor. E, doğruların bir kısmının üstü örtülüyor. E, durum böyle olunca da e, bazı insanlar bu videolardan etkilenerek daha en başından yanlış kararlar verebiliyorlar. E, doğru kararları verebilmeniz için e, doğru soruları sormanız lazım ve bunların cevaplarını bulmanız lazım. Ben bazı soru örnekleri hazırladım. E, elbette ki sorular bunlardan ibaret değil, bunlardan çok daha fazlası var. E, ve siz de kendi koşullarınıza uygun cevapları da sizin için hayati önem taşıyan kendi sorularınızı bulmalısınız ve bunların cevaplarını aramalısınız. E, ve bulduğunuz cevapları da sorgulayın. İçinizde en ufak bir şüphe kalmasın. E, içinizde, aklınızda, kafanızda en ufak bile, en ufak bile bir şüphe olursa bir adım bile atmayın. E, yoksa büyük hatalar yapabilirsiniz. E, ben sorulara geçeyim. E, birincisi, e, Amerika'da oturum izni almak için hangi statüye geçiş yapacaksınız? Buna karar vermeniz lazım. Bunu araştırmalısınız. İkincisi, e, statünüzü değiştirerek e, iki yıllık oturum izni alıyorsunuz. Genelde oturum izni iki yıllık veriliyor ve e, bu iki yılın sonunda e, statünüzün süresini uzatmanız gerekiyor. Bir iki yıl daha süre almanız gerekiyor. E, statü değişikliğinize onay veren kurum U S C I S aynı zamanda e, Statü süresini uzatacak kurum. E, buradaki göçmenlik idaresi. E, statünüzü değiştirdiniz ama statünüzün süresinin e, uzatılması geldiği zaman e, U S C I S e, hangi şartlar öne koyuyor? Her iş için farklı olabiliyor bunlar. Önünüze hangi şartlar konulacak? Bunları en baştan, daha yola çıkmadan bilmeniz gerekiyor. E, İngilizceniz Amerika'da iş yapmak, e, yaşamak için yeterli mi? E, çünkü ilk başlarda belki yardımcı olacak birilerini bulabilirsiniz ama eninde sonunda yalnız kalacaksınız ve İngilizcenizin yeterli olması gerekiyor. Danışmanlık işi yapanların ön plana çıkardığı bazı işler var. Bu işler gerçekten anlatıldığı kadar kazandırıyor mu? Ee, söylendiği kadar karlı mı? Bu işlerin gerçek kazancı nedir? Ee, bunları araştırmalısınız. Burada bir parantez açmak istiyorum. Ee, bilmelisiniz ki e, son zamanlarda ön plana çıkarılan birkaç işten ibaret değil Amerika'da yapılabilecek işler. E, karlı, uzun vadeli yapılabilecek çok sayıda iş var. Bunları araştırıp öğrenmelisiniz. E, statüyü değiştirmenin maliyeti nedir? E, statü süresini uzatmanın maliyeti nedir? Bunları mutlaka öğrenin. Amerika'da yaşamanın aylık maliyeti nedir? Bunu öğrenmelisiniz. E, bütçeniz Amerika'da yeni bir e, başlangıç yapmaya, yeni bir hayat kurmaya, ilk yatırımı yapmaya yetiyor olabilir ama e, devamında yapacağınız e, hatalar olabilir. Örnek veriyorum, e, ilk bir yıl işiniz az kazandırabilir, hiç kazandırmayabilir. E, bütçeniz bunları aşmaya yetecek mi? Ya da e, ikinci yılın sonunda e, U S C I S e, statünüzü uzatmanız için e, ek bir yatırım yapmanızı istedi. Bütçeniz bunu yapmaya yete-, yeterli mi? Buna yetecek mi? E, bunları öğrenmeniz lazım. E, sizin sorularınıza ışık olması için bundan sonraki videolarımın bazılarında, e, kendi yaptığım işlerden, artılarından, eksilerinden, kazançlarından, e, bahsetmeye çalışacağım. E, ayrıca buradaki dostların, e, tecrübelerinden de size aktarımlarda bulunmaya çalışacağım. E, sormak istediğiniz bir konu olursa lütfen yazın. E, mümkün olan en kısa sürede size cevap vermeye çalışacağım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.